Herkese selam ballarım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, ben geri geldim arkadaşlar. Sesimin kusuruna şu an bakmayın. Ee, her neyse şu an ses önemli değil. Ee, ben geri geldim arkadaşlar. Kanalım tekrardan kapandı. Nedenini ben zaten açıklamıştım. Bu kanalımda ben zaten yayınlamıştım. Bir kişi gördü. Sonra videoyu geri sildim zaten. Yeni filmimiz geldi arkadaşlar. Kalpsiz Aşk yapmaya karar verdim. Zaten diğer kanalımda da bunu yapacaktım. Siz de zaten yorumlarda yazıyordun. Abla hatırladığın kadar yapar mısın? Kalpsiz Aşk'a geri dönüyorum arkadaşlar. Diğer kanalımda da Kalpsiz Aşk vardı. Oradan hatırladığım kadar bir de yeni senaryolar da koyacağım. Umarım dizimi beğenirsiniz. Ve arkadaşlar lütfen emeklerime karşı yapın. Ee, alayım. Ve arkadaşlar diğer kanalımda da bayağı bir emek verdim. Ee, bundan önceki kanalımda da emek verdim. İki kez kapandı. Üçüncüsü olmayacak arkadaşlar. Çünkü hep canlı yayınlarımda problem olduğu için kapandı. Canlı yayında yapacağım. altmış aboneye ulaşmışız. Sizleri çok seviyorum. Beni en kısa zamanda e, üç bin yaparsanız sizi gerçekten çok seviyorum. Ayrıca bu videoyu da e, bildiğiniz arkadaşlarınıza etiketleyin. Konuşmam uzun oldu biliyorum ama bilgi verici bir konuşma yaptım. Sizleri seviyorum ve geçelim dizimize. Ah be kızım ah. Şu kargolara vereceğim parayı biraz da test kitaplarına versen olmuyor mu? Şunun derslerini de düzeltmesi gerekiyor. Okulun ilk gününe geç kalacaklar şimdi. Kızım. Ya sabır. Ada uyanır mısın artık? Anne biraz daha bak zaten akşam çok geç uyudum. Kızım hadi. Anne biraz daha. Kargoların geldi. Ne? Anne gerçek mi? Elimdekileri görmüyor musun kızım? Tamam anneciğim ben alayım. Derslerini düzeltiyorsun değil mi? Yani anne düzeltiyorum merak etme. Tamam ben, tamam ben okula hazırlanayım. Tamam anneciğim. Ee, sen çık odamdan ben de giyineyim. Hızlı ol kızım bak. Abini de sonra uyandır. Hayır. Uyandırırsam onu suyla uyandırırım. Of kızım ben sizde ne yapacağım? Aa, kargolarım gelmiş. Eve geldiğimde bakarım. Şimdi üstümü değiştireyim. Okulun ilk günü ya. Hiç heyecanlı değilim. Ne giysem acaba?
Bu arada arkadaşlar daha e, Adanın odasını bitirmedim. Daha eşyalar gelecek bu arada. Kıyafet böyle mini eşyalar olarak gelecek. Ne giyeyim ki? Okulun ilk günü zaten abartmak da istemiyorum. Ben bir bakayım. Okulun ilk günü için bence gayet uygun. Şimdi hafif makyaj yapalım. Hatta direkt yeni ürünlerimi mi kullansam? Yok yok, onu sonra kullanırım. Tamamdır. Şimdi hafif makyaj, makyaj yapayım. Güneş kremi süreyim. Hepsini yüzüme döktüm ama. Tamam bence. Allık da sürmeyeyim zaten. Son olarak parfüm. Bitti. Ee, etraf dağılmış olabilir. Neyse, hemen toparlayayım. Kalemliğimi de falan da koydum. Tamamdır. Bence oldu. Şimdi abimi uyandıracağım. Uyandır, uyandırabilirsen. Abi. Abi. Abi salak mısın ya? Ne var Ada ya? Ne var? He doğru, sen okula gitmeyecektin değil mi? Ya salak mısın? Gideceğim tabii ki de. Ya o zaman hazırlan. Allah'ım ne gıcık kardeşler vaat ediyorsun sen ya. Aman ya, böyle çıkayım zaten. Ben hazırım. Oha! Senin gibi süslenmiyorum. İkisi de birbirlerine bakarlar, gülerler. Hadi. Hayır bak. Ya bak Ada. Of. Hi hi hi. Göstereceğim ben onu şimdi. Buraya gel küçük şeyden. Ba- baba. Günaydın oğlum, günaydın. Kimi gebertecekmişsin? Yok ya, ben öylesine duvarla konuşuyordum baba. Oğlum senin kafa gitti. Al baba kahven.
Ne oldu? Ne oldu? Hani dövecektin? Hani dövecektin? Ulan Ada. Okulda görüşürüz. Baba. Tamam tamam. Efendim kızım. Hey baba, günaydın diyecektim. Bugün herkesin de bir kafası gitmiş. Neyse. Hanım ben gidiyorum. Tamam görüşürüz. İkiniz de akıllı durun. Da bittim. Bence iki saniye içinde kaç. Ben size akıllı durun demedim mi? Yok baba ya, biz e, canım kardeşimle oyun oynuyorduk. Sabahın köründe mi? Hadi hızlı gidin okula. Ben bırakayım mı? Yok baba, biz yürüyerek gideriz. İyi tamam. Ha doğru, sizin servisi bugün ayarlayacaktık. Uzak oluyor size okul. Tamam tamam baba. Oğlum bak, baban orada bak. Bab tamam dur gerizekalı. Seninle de sonra görüşeceğiz. Hadi annem. Ben kaçtım. Arkadaşlar yanaklarına ne oldu bunun? Düzeltip geliyorum. Arkadaşlar bu birazdan düzelir. Düzeltmeye çalıştım ama olmadı. Neyse. Hadi anneciğim ben gittim. Kızım kahvaltı yok anne. Geç kaldım zaten. Bak anne beni beklemeden gitti. Şimdi dövmemem için bir şey söyle. Bir şey. Of. Hadi oğlum okula geç kalmayın. Kahvaltı edecektim ben ya. Boş ver kahvaltıyı, hadi okulda edersin. Of of. Tamam ben sınıfa geçiyorum. Teneffüste seninle görüşeceğiz. Abi hep öyle diyorsun ama teneffüste de hiçbir bok yapmıyorsun. Yemin ederim okuldayız. Direkt şikayet ederim, bok yersin. Ya sabır. Tamam hadi ben gittim. Abi ya ben sınıfımı nereden bulayım şimdi? Ne bok yiyeceğim ben? Arkadaşlar bu arada Kalpsiz Aşk'ta Ada kan göremiyordu. Hatırla, iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Ada kan göremiyordu. Siz de hatırlıyorsunuzdur. Ama bu sefer kan göremesin değil de ben değiştireceğim. Kalp hastası olsun arkadaşlar. Uf, ne bok yiyeceğim ben. Arkadaşlar Adanın tipi kaydı. Ya arkadaşlar oyunu silmeme çok az kaldı bu arada. Şimdi ne bok yiyeceğim ben ya. Aa, yere düşer. Üf, Allah'ım ya Rabbi. İyi misin? Önüne baksana be. Kaykay sürmeyi bilmiyorsan sürmeyeceksin. Yalnız sen önüme çıktın. Farkındasın değil mi? Neyse ne. Acaba okula kaykay mı getiriliyor?
Yani devlet okulu olmadığı için burası. Sen bana fakir demeye mi çalışıyorsun? Alakası bile yok. Neyse defol gözümün önünden. Ulan abi ya. Ama seninle mi uğraşacağım ben be? Yeni mi geldin sen? Evet. İyi tamam, hangi sınıf? Göstereyim bari. İşte arkadaşlar sınıfı söyler. Allah kahretsin ki aynı sınıftayız. Yürü. Ay ben de sana çok meraklıydım sanki. Allah'ım ne insanlar vaat ediyorsun ya. Ne duruyorsun? Çalsana kapıyı. Hani sen önümdesin ya, hani sen çalabilirsin. İyi tamam ya. Kapıyı çalar. Kapıyı çalıp içeriye geçerler. A- a- hoş geldin Ayaz'cığım. Geç. Sen kimsin kızım? Şey ben yeni geldim de. Gel yine bir sürtük. Bir şey mi dedin? Yok bir şey demedim. Diyemezsin zaten. Kavgalaşmayın ilk günden. Sen yenisin galiba kızım. İlk günden geç kalmak ne demek? Demek ki geçen çocuğa kızmadınız ve bu okulda daha yeni değil. Geç yerine. Teşekkürler, ben de bunu farz etmiştim. Yanım boş, geçebilirsin. Oğlum kız çok güzel lan. Yani güzel. Pişt, benim gerizekalı. İyi be tamam yemedik. İngilizce'de hello merhaba demek biliyorsunuz değil mi? Boş boş ders anlatır hoca. Zil çaldı, çocuklar çıkın. Hocayı yaptığı patavrayı gördün mü sen? Gördüm gördüm. Bu kızdan çok kötü şeyler bekleniyor ama. Beklenemez çünkü anladım. Ayrıca Ayaz'la birlikte içeriye girdi. Bu kıza iyice bir zorbalık yapmak lazım. Değil mi değil mi? Hadi gel kanka çıkak. Beni bekle ya. Dışarı çıkmak ister misin? Olur ya. Tamam hadi gel.
Adın neydi bu arada? Ada. Memnun oldum. Ben de Toprak. Ben de memnun oldum. Demin ki sana laf eden kız vardı ya sınıfta. Evet. Ondan uzak dur. Neden ki? Yani ben sana söylüyorum, ondan uzak dur. Neden ki? Nedenini boş ver ama onlardan uzak dur. Onlar bayağı belalılar. Hiçbir şeyden korkum yok. Bence sen de onlar, onların yaptıklarından korkma. Ben korkmuyorum zaten. Yanlış bir hareketim olmadı. Ama sen bayağı bir terslemişsin. Ayrıca Ayaz'la birlikte sınıfa girdiğinde İlayda çok sinirlenmiştir. O kızın adı İlayda mı? Yani. Arkadaşlar bunlar bayağı bir sohbet ederler. Psst. Ne oldu lan? Bakmalara doyamıyorsun. Kime? Yeni gelen kıza. E, yok lan, ona bakmıyordum ben. Ağaca bakıyordum. He. Herkesi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Söyleyeyim ben sana. Besbelli ona bakıyordun. Tamam baktım, ne olmuş? İyi tamam. Demiyorsun da aşık oldum. Aşık olmadım bak, ciddiyim. Tamam hadi inandım. Ciddiyim. İnandım. İyi. Bu karakteri hatırladınız mı? Bu karakter çok kötü bu arada. Az da çok tahmin etmişsinizdir. Bu karakter yüzünden başlarına çok kötü şeyler geliyor. Neyse. Fazla tüyo vermeyeceğim. No. Fazla tüyo yok. Hadi oğlum gel gidelim. Senin kardeşin mi vardı lan? Günaydın kanka. Kardeşim vardı tabii. Nasıl lan? Hiç görmedim. Yeni geldi çünkü bu okula. Ada. Bu kim lan? Ne bileyim oğlum. Geldim. Güzelim, annem sana kart vermişti, verebilir misin? E tamam tamam ben veririm ben şimdi sana. Kartı verer arkadaşlar. Sevgilisi mi acaba? Oğlum seni ne ilgilendiriyor? E, bana ne zaten oğlum. Pek de öyle gelmedi ama. Sus be, duyacaklar salak. Güzelim, e, okul çıkışı gelirsin artık, tamam mı? Okul çıkışı beraber gideceğiz. Yine futbolum var değil mi abi? Maalesef servis direkt oraya götürüyor bizi. Ama ben eve gitmek istiyorum ya.
Yani o birazcık zor canım kardeşim, tamam mı? Of abi tamam. Hadi gel gidelim. Abi bu arada sizi tanıştırayım. Bu benim kardeşim Ada. Bu da Berk abin. Merhaba Berk abi. Merhaba Adacığım. Birisi bulaşırsa hemen söyle bize. <laughs> Tamam tamam. Şuna bak ya, sanki iki yaşında. Sana ne kardeşim, boş ver. Hadi gel gidelim. Ha sen. Bana mı dedin? Sen demin bir şey mi dedin? Yok ya, takılıyoruz biz arkadaşımla. Diyemezsin zaten. Kardeşiyle bir fark yok. Duydum seni. Duymasaydın. Yani maalesef ki o iğrenç sesin kulak, kulağıma kadar gelebiliyor. A- Ada gelsene sen bir benimle. Bu kızın başına çok kötü şeyler gelecek ama. Kanka daha kuralları bilmiyor, boşver. Kızım bir geç şuraya. Oğlum ne yapıyorsun? Ne mi yapıyorum? Haddini bildiriyorum. Yaptığı şeyi görmedin mi? Yani gördüm ama susacaksın. Bu susmakla olmuyor ama sen bilirsin. Sen geç, ben geliyorum. İyi tamam. Aşkım, ben yalnız bırakayım seni. İyi olur. Bunu da hiç sevmiyorum ya. Bir şey mi dedin? Yok yok tamam. Size iyi oturmalar dedim. İyi. Aşkım o kız kimdi? Ne bileyim ben ya. Sınıfa tesadüfen aynı anda girdik. Salağın teki. Aa öyle miymişim? Vallahi bunu kaçıramam ama. E, çekirdek var mı? Ya yok yok. Boş ver. Ne çekirdeği, ne saçmalıyorsun sen ne? E, tamam ya. Ada boş ver gel. Ne bu tavırlar, kendini bir şey zannetmeler? Anlamadım. Kızım sana ne ya? Sana ne? Sen bir dur. Geç bir kenara sen. Kızım sana ne ya? Okula geldiğinden beri bir tavırlar, kendini bir şey zannetmeler. Asıl sen kendini bir şey zannediyorsun. Sen kendini herkesten güçlü mü zannediyorsun? Öyle gibi gözüküyorsun. Ama belki de senin iç gücünü kimse bilmiyor. Neler yaşamışsın sen? Ne saçmalıyorsun lan? Bak yemin ederim çok kötü yaparım. Kız demem, elimin tersindesin şimdi. <laughs> Neye güldün be? Çok komiksin, farkındasın değil mi? Ya sabır. Aşkım sen bir çekil. İttirir. A Arkadaşlar yere düşecek gibi olur. Arkasında da zaten iler şey toprak vardır. İyi misin? Kalbim. Aa, geç bir kenara gel. Ben, ben bir şey yapmadım. Bırak ya. Ee, iyi misin? Şey, kalbim bir an geldi de. Sen kalp hastası mısın? Yani. Ee, çok üzgünüz bu arada. Yok, sorun değil. Arkadaşına sahip çıkar mısın? Çünkü haddini aşıyor. Onunla kimsesi... Ona kimse sözünü dinlettirmedi. Benim dinleteceğimi hiç sanmıyorum. Neyse tamam, sen git. Arkadaşlar bunun bu arada adını diğer bölümlerde unuttum. Bunun adı ne olsun acaba? Abisinin adı Mert. Bunun adı arkadaşlar ne? Bunun adı neydi ya? Hatırlamıyorum. Neyse şimdilik adı olmasın. Tamam ben gidiyorum o zaman. İyisin sen değil mi? İyiyim, bir anda kalbimden şey yaptığında. Sataşma şunlarla ya. Ama ne yapabilirim? Böyle susamam. Aa bak geri geliyorlar şimdi. Bir gidiyorlar bir geliyorlar, anlamadım ya. Aman boş ver. Bence sen boş ver. Daha iyisin değil mi? İyiyim iyiyim. Nesi var ki şunun iyi diyor. Bir şey mi dedin aşkım? Ya bugün çok güzel olmuşsun diyor. Ha sağ ol. Iy, vıcık vıcık aşk kokusu var. Ay hiç sorma. Ay bir şey mi dedin sürtük? Ya sabır. Bak kendimi zor tutuyorum. Oradan sana bir uçarım. Ak uçarmış aşkım, görüyor musun? Takma. Gerçekten yeter. Gerçekten yeter. Ne, ne, nereye? Bu kavgayı kaçıramam. Sana ne oluyor ya? Bak kızım harbi seni yolarım. Saçından tutar. Ne yapıyorsun ya? Bir ayrılın, salak mısın ya? Tokat atar. Oha. Şey Ada. Ee, canım arkadaşım kaçma yolları ara. Senden korkmuyorum, tamam mı? Öyle mi? Ada salak mısın? Şimdi görürsün. Aşkım nereye? Bırak bir. Of ya, bir de bununla mı uğraşacağım? Sen bir dursana. Ne var be?
Bana bak. Sen çok olmaya başladın. Çok yakınsın.
Senden önce hiç kimseyi
Öyle miyim? Daha da çok yaklaşır ve öper.
sevmeden. Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla.